Karpuz koydum koynuma, Diyarbakır yoluna.
Her yaşa özel formülüyle Diaderm'in
Hey. Salamlar ve sosisler arkadaşlar. Işığımızı da ayarladığımıza göre. Bu arada sunlight kullanıyoruz yani. Güneş ışığıyla takılıyoruz gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok, paramız yok. Alacağız, onu da alacağız kardeşlerim, güzellerim. Şimdi yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu videonun da konusundan anlayacağınız gibi, başlığından anlayacağınız gibi bugün ben size ilk kez yaptığım bir reklam işini göstereceğim. Aslında bunu çok daha profesyonel olup göstermek isterdim ama maalesef işimiz bu kadar oldu. Hatta tamamen aniden oldu. Ben böyle tatilden geldim. Ya tatilden gelen adam ne yapar yani? Tatil de değildi aslında. Ben çalıştım orada. Karadeniz'den geldim. Ta Artvin'den buraya kadar geldim. Eve girdim. Abi durmaz mısın? Duşumu aldım, dışarı çıktım. Dükkana gittim. Ben davetiyeciydeyim biliyorsunuz. İşte reklam işleri falan. Aytu abi dedi ki işte başka birisi için de çalışır mısın dedi. Tabii dedim, tabii abi niye olmasın yani. Ama ilk başta dedim beni kovuyor mu falan dedim. Ama öyle bir şey yok tabii ki de. Beni başka birisine önermiş. İşte hatta demiş ben menajeriyim bilmem neyim falan, öyle bir şeyler yapmış bayağı. Aytu abi bayağı bir destek oluyor bana sağ olsun. Şimdi beni üçüncü birisiyle görüştürdü. Aslında ben önceden onu tanıyordum o kişiyi. O kişinin ismini şimdi vermeyeceğim size. Çünkü henüz işimiz gücümüz belli değil. Olup olmayacağı belli değil. İlk işimi yaptım ama henüz daha yani iletişim aşamasındayız diyebilirim. Yeni bir iş çıktığında bakalım bana yönlendirecek mi? Yönlendirip yönlendirmeyeceğini bilmiyorum. Yönlendirirse ondan sonra Burgaz'da bol bol mekanlara gidip mekanların çekimlerini yapacağım. Şimdi de bir kumpircinin çekimini yaptık. Yani yaptım aslında. Ve handheld olduğu gibi kamerayı aldım. Ne bir tripod ne bir gimbal, hiçbir şey kullanmadan sadece kamerayla dümdüz çekim yaptım. Tabii ki de çok profesyonel değil. Ne bir ışık kullandım ne bir stabilizasyon kullandım. Hiçbir şey yok. Dümdüz çekim yaptım ve bir gün içinde de kurguladım bunu. Aslında 2 saatte bile yapılabilirdi pratiğim olsaydı. Sürekli yapıyor olsaydım ama olmadığı için bu şekilde oldu. Şimdi isterseniz ben size yaptığım işi göstereyim.
Yani video bu şekilde. Bu yaptığımız şeye de aynı zamanda B-roll deniyor. Yani B-roll nedir? Aslında ben B-roll işimi açıklamayayım. Onun için bir video yaparım değil mi? Öyle değil mi? İşte bu yaptığım çekim B-roll. Yine ben bir açıklamasında yaptığım bir video çekeceğim bunu. Çünkü bundan sonra her şeye video çekmek istiyorum. Ben eskiden çok kafama takardım böyle. Ya işte o kısa bir konu ya, ona video çekmeyelim ne gerek var tarzında. Artık öyle düşünmüyorum. Her şeye video çekeceğim ve hem bir terim sinema ile, kamerayla, video işleriyle ilgilenen herkesin bilmesi gereken bir terim. O yüzden ben de bildiğim bilgileri aktarırım bu şekilde. Yani arkadaşlar videom nasıl olmuş? Bu ilk denememdi. Hani sizden de yorum gelirse çok sevinirim. Acaba siz ne düşünüyorsunuz bir reklam çekimi için? Tam bir reklam çekimi de denemez aslında bunu. Sadece bir rol bir çekim yaptık, kaydettik. Bunu işte Instagram'da falan paylaşacaklar. Tabii Instagram'a uygun da yapmadım şu anda. Ben bunu 16'ya 9 formatında yaptım, yani dikdörtgen şeklinde. Normalde 1x1 yapmam lazım. Tam kare şekil olması lazım. Kare değil bu video. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Yani IGTV'de falan gidebilir. O şekilde olabilir. Onun dışında bir de video nasıl oldu? Şöyle anlatayım hikayeyi. İşte ben neyse akşam buluşacağız dendi o gün. Daha o gün geldim Artvin'den. Patronla konuştum. Beni diğerine yönlendirdi. İşte çocuk geldi görüştüm bilmem ne. Tamam abi gidelim. Gittim. İşte görüştüm. Adamla bir muhabbet ettik. O zaman hadi bir deneme çekimi. Tamam yapalım. Hemen aldığı arabaya götürdü beni bir tarafa. Mekanda ismini vereyim yaptığımız yeri. Pınar Saryolu'nda o Atatürk Lisesi'nin önünde. Tarihi Ortaköy kumpircisi. Aynı zamanda waffle falan da yapıyorlar ve denedim, gerçekten güzel. Şu an reklamını yapıyorum. Para kazanmıyorum hiçbir şekilde, öyle bir düşünceniz olmasın. Gerçekten güzeldi. Aynı zamanda ben kanalda özellikle video işleriyle ilgili, hani sinema ile ilgili video çekim teknikleri, fotoğraflar, ben kendimi geliştirirken size de bir şeyler aktarayım istiyorum. Kanalın teması büyük oranda böyle olacak. Onun dışında da vloglarım olacak. Gezmeyi seven birisi olduğum için her gezimi paylaşacağım. Mümkün olduğu ilk zaman şu pandemi biraz daha temizlensin de şey yapayım. Otostop çekeyim. Yaz kış fark etmez. Çekerim ben. Uzun süredir çok az video çekmiş olmamın şeyi var. Böyle ses tonum falan bayağı bir mıymıntı, farkındayım. O düzelecek. Diğer videolarda düzelecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı falan unutmayın. Lütfen, yorum yapmıyor kimse. Bütün arkadaşlarım izlemiş, hiç kimse yorum yapmıyor. Biraz yorum yapın. Hem bana faydası olacak kanal anlamında, hem de kişisel anlamda aldığım yorumlara göre ben de kendimi şekillendireyim. Çünkü ben profesyonel değilim yani. Profesyonel olmaya çalışan birisiyim. Profesyonel adayım. Onun için sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Ciddi anlamda değerli yani. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.